Should I speak in English or Turkish?
Ben artık clutch'la gidiyorum şöyle.
Bu okulda sürekli yiyoruz.
Müdür herkesi tanıyor. Bu okulda hepimiz İngilizce konuşuyoruz.
MyExam'den bütün derslerimi izleyebiliyorum.
Okulumuzun MUN ve Erasmus'ları var.
English is for so much fun.
Üçü bir arada gibi okul, kurs, özel ders hepsi bir arada.
Bizde okul 6 gün.
Her cuma ödev veriyorlar.
Sınav koleji sayesinde lisede yurt dışına gitme imkanım var.
İki tane öğretmenimiz var. Birisi Türkçe, birisi de İngilizce.
Bu sene benim 5. kez TÜBİTAK yarışmalarına gideceğim yıl olacak.
Ara tatilde 3 gün konu tekrarı koymuşlar.
Sınavda çift diploma var dediler, geldik.
Nisan ayında bütün LGS konularımız bitecek. Sonra tekrar yapmaya başlayacağız.
Future is here in Antalya Sınav College.
Okulumu çok seviyorum.